Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün yine pratik bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Şerbetli kadayıflı nefis bir kek hazırlayacağız. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tencereye üç su bardağı toz şeker alalım. üç su bardağı da su ekleyip karıştırarak kaynamaya bırakalım. Yaklaşık on dakika kaynadıktan sonra şerbeti ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Keki için karıştırma kabına dört tane yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alalım. Beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar yaklaşık beş dakika mikserle çırpalım. Ardından bir su bardağı sıvı yağı da ilave edip çırpmaya devam edelim. bir su bardağı un, bir paket vanilya ve iki paket kabartma tozunu da ekleyip hamuru tekrar çırpalım. Şimdi bıçakla küçük küçük kestiğimiz iki yüz elli gram kadayıfı harca ilave edelim. Spatula ile kadayıf ve hamuru güzelce karıştıralım. Son olarak bir su bardağı kıyılmış cevizi de ekleyip karıştırarak hamuru son haline getirelim. Diğer taraftan kullanacağımız borcamı sıvı yağ ile yağlayalım. Hazırladığımız kek harcını borcama aktaralım. Ben şu anda yirmi beşe otuz altı santimetre ölçülerine dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir fırın kabını da kullanabilirsiniz. Harcı spatula ile güzelce yaydıktan sonra kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında fansız ayarda otuz dakika süreyle pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Sürenin sonunda fırından aldığımız keki henüz sıcakken bir bıçak yardımıyla dilimleyelim. Ardından iyice soğuyan şerbeti kekin üzerine gezdirerek her tarafını güzelce ıslatalım. Birkaç saat dinlendirdikten sonra şerbetini güzelce çeken kadayıflı kekimiz servise hazır olacak. Şöyle bir dilimini de sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu nefis keki dilerseniz dondurma eşliğinde biraz toz fıstık serpiştirerek, dilerseniz de sade olarak servis edebilirsiniz. Tarifi denerseniz yorumlarınızı ve fotoğraflarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.